Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. yirmi yedi Mart iki bin yirmi beş günlerden Perşembe arkadaşlar. Günün ikinci montajı Gölbaşı İncek Taşpınar Mahallesi'ndeyiz. Müşterimizin bize YouTube aracılığıyla ulaşmıştır kendisi. Zaten bu İncek e, tarafını komple biz yapıyoruz. Videolarımızdan biliyorsunuzdur. Buraya sadece tak yerden ısıtma olan yere bir tane Baymak Duotec'i önerdim. Üstünde otomatik hava pürjörü var. Premix paslanmaz çelik eşanjör. İç hidrolik grubu da pirinç. Yerden ısıtmaya birebir uygun arkadaşlar. Şöyle kolektörlerimize, buranın alt katı da var. Ters dubleks. Kolektörlerimize otomatik hava pürjörü taktık. Kombimizin alt bağlantıları. Kolektörler takılı değil. Biz yapmadık. Bizim yaptığımız yerler belli arkadaşlar. Yani biraz yamuk yumuk bırakmışlar ama kombimizin dolabı var. Dolap için alınıyor. Doğalgazı çekiliydi. Ocağımız bağlı. Biz sadece kombi tesisat montajı yapıyoruz. Bir de proje işlemlerini yapıyoruz. Montajımız bitti. Projemizi girdik. Binanın kolon projesinde bir sıkıntı çıkmış. Onaylandıktan sonra doğalgaz saatimizi gelip takacağız. Müşterimize teslim edeceğiz. İddia ediyoruz, Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi kesinlikle bizim işimiz. Bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Her marka model kombi satışımız vardır. Proje işleri, tesisat işleri hepsini yapıyoruz arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Son işimiz olabilir arkadaşlar. Bayramdan önce buradan tüm arkadaşlarımızın, tüm müşterilerimizin, herkesin bayramını kutluyorum. Şimdiden herkese iyi bayramlar diliyorum. Yarın çalışacaktık, çalışmayacağız büyük ihtimal. Biz bayram tatiline girdik. Bayramdan sonra kaldığımız yerden inşallah devam edeceğiz. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Sağlıcakla kalın.